Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. İstanbul'dayım. Bir otel odasından e, çekiyorum videoyu. E, yarın da Bursa'da olacağız. E, ilk defa gidiyorum Bursa'ya. İstanbul'da ofisimiz var, İzmir'de ofisimiz var. E, sürekli e, burasıyla alakalı e, işlemler yapıyoruz. İstanbul'da Mario, e, İzmir'de Oya. E, ben e, sürekli e, uydu gibi, e, gerçi Mario da artık kendisi e, tanıtım yapıyor. O, Oya da öyle. E, İzmir timine yeni bir kişi katılacak. Arda Bey. E, onu ikna etmeye çalışıyoruz. Eğer e, isterse e, o da bizim e, İzmir e, timimize katılacak. E, kendisi çok zeki, e, çok dürüst e, ve e, çok çok zeki bir çocuk. E, arkadaşımız, kendisini ikna etmeye çalışıyoruz. Şimdi e, videolar e, YouTube'da e, YouTube istediği şekilde e, size servis ediyor. Bunu önlemek için e, Invest Greece Akademi'yi kurduk. Invest Greece Akademi bütün videolarımızın e, konu konu e, ayrılmış, e, filtrelenmiş e, şekilde e, durduğu bir internet sitesi. E, invest greece nokta academy diye yazarsanız dili Türkçe'ye çevirin. Çünkü her dilde farklı videolar gösteriyor. Şu anda Yunanistan'la alakalı videolar yüklenmeye başladı. İngilizceler e, yüklenmeye başlayacak. Şimdi bu işi yaparken, on iki senedir bu işi yaparken şunu gördüm. Ee, Yunanlılar da bu işi bilmiyor. Bu işin nasıl yapıldığını Yunanlılar bilmiyor ve şöyle bir problem var. Yunanlıların bu işi yapabilmeleri için e, ortada bir bilgisel yok, bilgi yok. Yunanistan'ın şöyle bir sorunu mu var? Sorun mu diyeyim, böyle mi kurgulandı diyeyim. Bilgi açık değil Yunanistan'da. Bilgi e, kapalı kutular içinde, bir başkası e, o kutuyu tutuyor. O, o bilgiye ihtiyacı olan e, o adama gidiyor. O adam o kutuda o kutuyu açıyor, bilginin istediği kadarını veriyor ve burada bir rant var. Yani bizde rant arsayla yapılıyor. Yunanistan'da rant bilgiyle yapılıyor. O bilgi açık değil. Yani bugün e, internete girip de işte nasıl mülk satın alınır dediğiniz zaman inanın e, bir Yunanlı şu anda e, çok fazla şey bulamaz. Hatta şunu söyleyeyim, bizde bin altı yüz tane video var. Başka kanallar da var bilgi veren. E, mülk alımı ile ilgili teknik olarak söylüyorum. E, biz işin inciğini cinciğini e, anlatıyoruz. E, Yunanların böyle bir e, olasılığı, böyle bir olanağı yok. Olanağı yok. E, Onun için e, işin e, Yunanca kısmını da yapıp e, Yunanca'da e, bir e, sitemiz olacak, bir e, kanalımız olacak. E, hiç olmazsa bu e, Türkçe olan e, bilgilerimizi Yunanlar da paylaşsın. E, onlar da öğrensin. E, çünkü biz satın alma tarafındayız. Satış yapan insan bilgisiz olduğu zaman inanın iş e, çok çok zevksiz bir şekilde geliyor. Şimdi bu videonun konusu e, emlakla alakalı değil, e, yaşamla alakalı. Biraz siyaset var bunun içinde. Ben gazeteci değilim. Kendi kafamdan, kendi gözümle. Kendi gözüm ne demek? Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm. Öğrenimimi Türkiye'de yaptım. Terkos suyu içtim, Türk kültürüyle büyüdüm. Ee, bir Türk var. Ee, o Türk de Yunanistan'a gelmiş. Ee, Yunanistan'da da Türk gözüyle bakıyor. Ne oluyor, ne bitiyor diye. İlk başta geldiğim zaman e, bazı şeyler çok çok değişik geldi. E, çok e, böyle e, large bir e, demokrasi e, hissi var. E, korku yok yani e, siyasilere, polise, bu kolcu kuvvetlerine böyle bir korku yok. Yani e, karakola gittiğin zaman direkt gidiyorsun. E, polis sana bir şey söylediği zaman e, fikrini söyleyebiliyorsun. E, siyaset anlamında e, siyaset anlamında herkes herkes istediğini istediği gibi söyler ve e, fi, o fikre e, inananlar, o fikri sevenler, o fikre e, uygun şekilde düşünen insanlar olsun olmasın, bir başkasının bir şeyi söyleme hakkını herkes burada koruyor. Orada koruyor. Ben şu anda Türkiye'deyim. E, korku diye bir şey yok. Yani o korkma olayı Yunanistan'da yok. Ve bana söyle, bana derseniz ki şu anda yani ne var? Niye gelsin bir insan? Yunanistan'da yaşamakla alakalı nedir en büyük fark? Huzur. Ee, çok e, patırtı gürültü yok. Dışarı çıktığın zaman ben şimdiye kadar kavga görmedim mesela Yunanistan'da. Yola tüküren de görmedim. Live bir trafik kazası da görmedim. Trafik kazası oluyor mu? Oluyor. Ama live'ını görmedim. Türkiye'ye geldiğim zaman e, görüyorum. Gerçi son dönem, son seneler Türkiye'de e, araç kullanımı çok düzgün oldu. Burada muhtemelen kameraların etkisi var ve cezaların. E, Türkiye'de trafik çok çok düzeldi. Ben e, kendi zamanımda gerçekten e, böyle Schumacher olman lazımdı ki e, o e, tabii ki vardır, mutlaka ki vardır ama genel geçer ortalamayı konuşuyorum. Benim şu anda gördüğüm şey muhteşem. Ee, Yunanistan'da şu anda kameralar yeni girmeye başladı. Ee, Yunanistan'da daha düzgün sürüyorlar. Ee, motorlar yüzünden e, sağ sol e, çok fazla yapmıyor insanlar. Çünkü motorlar ortadan gidiyor Yunanistan'da. Motor da bir araç olarak kabul ediliyor Yunanistan'da.
E, ilk, ilk geldiğim zaman e, gerçekten çok farklı gelmişti. E, bazı şeyler e, doğru çıktı. Bazı şeyler doğru gözüktü ama e, öyle değildi. E, çok açık. Yunanistan'da çok böyle large bir demokrasi var. Ama gerçek demokrasi var mı? E, gerçekten e, bu bir demokrasi mi? E, onu e, ölçmek lazım. Çünkü demokrasi e, bana göre e, her aklına gelen şeyi söylemek değil. E, bence demokrasi e, herkesin e, sesinin e, duyulması. Çünkü e, demokrasi öyle bir duruma geliyor ki yani eşek uçuyor mu? Evet uçuyor. E, bunu söylüyorsun. E, tamam benim bunu söyleme hakkım var. E, tamam, tamam senin bunu söyleme hakkın var ama biraz da mantıklı konuşalım. Yani eğer eşeğin uçuşuyla alakalı tartışmaya başlayacaksak e, orada e, hem zaman kaybedersin hem enerji kaybedersin hem de e, o konuşmayı e, devam ettirmek istemezsin. Bu arada bizim şirketin ödemeleri yapılıyor. E, onlara da e, onay veriyoruz. E, şimdi e, Yunanistan'da bana göre şöyle bir durum var. Aileler var. E, Mitsotakis ailesi var. E, Papandreou ailesi var. Böyle büyük aileler var. Büyük ocak diyorlar bunlara. E, ve bunlar mesela Mitsotakis e, babası vardı. E, kızı geldi. E, Dora. E, ondan sonra Kyriakos geldi. İşte Alexis Tsipras böyle bir adam değil. Böyle ocaklardan mocaklardan gelen bir adam değil. Ama onun da e, bağlı olduğu, e, ona el veren e, insanlar oldu e, geldiği zaman. Şimdi Mitsotakis'le e, Tsipras'ı biraz e, karşılaştırmak istiyorum. Böyle çok derin bir e, karşılaştırma değil. Ondan sonra da kendi fikrimi söyleyeceğim. İş hayatıyla alakalı. Ben bana hangisi e, daha iyi geldi ve bana göre ülkeye hangisi daha iyi geldi onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu e, politikacıların çocukları e, Harvard'lar, Oxford'lar e, öyle. E, doğdukları günden beri bir eğitim görüyorlar. Mitsotakis Harvard mezunu. E, Stanford'da da e, M B A yaptı. E, Yeni Demokrasi Hareketi'nin e, patronu. E, iki bin on üçte e, milletvekili ve iki bin on altıda da <laughs> partinin lideri oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu. Daha genç gösteriyor. E, Tsipras bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. Ulusal Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisi. Sağlam bir bölümdür Yunanistan'da. Öyle her gelen geçen giremez. E, yüzde, e, yani Yunanistan'ın yüzde yarımı yüzde biridir. E, bu Syriza e, bir e, sol parti, radikal sol diye başladı. iki bin sekizde gençlik kolundaydı. iki bin on ikide milletvekili oldu. Şimdi Tsipras seçim tarihi yirmi beş Ocak iki bin on beş.
Oy oranı otuz altı otuz yedi ile geldi. E, üç yüz milletvekili var Yunanistan'da. Bunlar e, yüz kırk dokuz e, milletvekiliyle işe başladı. İlk yaptığı işler aşırı kemer e, sıkma politikalarına karşı. Halk e, çok böyle enteresan bir adam. E, bana göre Papandreou'yu, Baba Papandreou'yu e, taklit ya taklit ediyor diyelim ya da onu bir rol model olarak e, görüyordu e, diye düşünüyorum. E, olamadı ama çünkü o çok böyle e, enteresan, e, çok lider bir adamdı. E, çok ilginç bir kişilik. Eğer zamanınız varsa Papandreou'yu e, incelemenizde fayda görüyorum. Çok zevkli e, olur. E, İnsan da e, bu şekil insanları araştırdığı zaman e, bazı şeyler öğreniyor. E, şimdi e, e, iki bin on beşte, şimdi iki bin, e, Eylül e, iki bin on beşinde tekrar e, yeniden iktidar, e, bu referandum sonrası uzlaşma muhabbeti oldu. Orada biz e, çok kötü bir krizin içindeydik. E, bu krizi çok fazla yönetemediler. Bu Tsipras Türkiye'de çok güzel bir insan gibi gözüküyor ama çok fazla da e, doğru olmayan şeyler söyledi e, insanlara. E, o konuda e, o konuda e, gerçekten çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. E, şimdi Yunanistan halkının çoğu sol tandanslıdır veya kafalarının bir tarafında sol bir çip vardır. Her şey ona göre kurgulanır. Cepleri sağdadır e, ama e, kafa soldadır. E, Mitsotakis e, iki bin yedi Temmuz iki bin on dokuz yüzde otuz dokuzla daha fazla oyla, daha fazla milletvekiliyle, yüz elli sekiz milletvekiliyle işe başladı. İkinci, ikinci turu Haziran iki bin yirmi üçte o da kırk bir ile geldi. İlk dönemi bu pandemi zamanına geldi. O dönemde para dağıttılar. Yani yardımlar oldu. Geri dönülebilir krediler verdi. Ve e, o konuda çok fazla böyle e, üzerinden geçti çok fazla e, kan akıtmadan. İkinci dönemi bu. Bence ikinci döneminde çok daha pa-, pa-, başarılı şeyler yapıyor. Bana göre. Hepsi bana göre. Bunların hepsi bana göre. E, bu e, teknolojiyi çok iyi e, kullanmaya başladılar. E, bu e, interneti e, Yunanistan yine geri. E, bir sürü şeyde geri. E, ama e, yine de bir hareket olduğunu hissediyorsun. Bir devlet olduğunu hissediyorsun. E, Tsipras dönemi iki bin on beş, iki bin on altı, e, iki bin on yedi daralma, daralma, e, Hep daralma. E, iki bin yirmi birde çok ufak bir toparlanma gibi bir şey oldu ama ondan sonra yine e, yine e, kötü geçti. Yani iki bin on beşte e, kemer sıkma karşıtlığıyla başladı ama e, <laughs> ekonominin e, ekonomi hiçbir zaman Yunanistan'da bu kadar daralmadı ve bu kadar kötü de e, bir kriz e, yönetimi olmadı. Yani Mitsotakis e, çok rahat bir şekilde e, geldi. Tsipras e, asgari ücrete e, yüzde on bir e, artış yaptı. Mitsotakis on yaptı. İşsizlik oranı yüzde yirmi üçtü. Bu çok düştü. Şu anda çok düşük. E, kamu harcamaları patladı Tsipras zamanında. E, Mitsotakis bunu biraz daha iyi yapıyor. E, sağlık ve eğitim konusunda laf, işte ücretsiz temel sağlık, ücretsiz eğitim falan filan feşmekan. E, paso, fasafiso e, Tsipras hükümeti. E, Mitsotakis e, bu dijitalleşmeyle alakalı şeyler yaptı. Altyapıyla alakalı şeyler yapıyor. Devletin bölümlerini artık konuşturmaya başladı. Yunanistan'daki en büyük problem budur. Ee, dış politikayla alakalı işte e, Tsipras e, A B ile <laughs> borç e, müzakereleri yaptı. E, işte bir Balkan iş, işbirliği e, işine imza attı. E, göç ve iltica konusunda e, daha açık gibi gözüküyordu ama realitede olanlar farklıydı. E, Tsipras, e, Tsipras bana göre e, tabii Türkiye'de çok güzel gözüküyor. Kravatsız geliyor, rahat konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Orada bir e, farklı bir yüz var. E, bizde devlet baba başka bir şey. Bizde devlet baba ağır. E, lider Türkiye'de ağır bir şey. Yani Tsipras böyle arkadaşvari gibi geliyor ama e, bana göre e, bunlar e, demokrasi e, kisvesi altında e, milleti kandırmadan başka bir şey değil. Yani Yunanistan'da yürümek çok kolay. E, üç kişi topla yürürsün. E, ama yürüdükten sonra ne oluyor olay? Yani e, şimdi ben bunları anlatıyorum. E, herkes başka bir şeyler e, söyleyecek. Benim bizim gerçekliğimiz bu. iki bin on yedide e, Tsipras'ın e, onay ve onay oranları ve kamuoyu iki bin on yedide popülaritesi gerçekten çok fazla arttı. Yani çok güzel konuşan bir adam. E, insanları böyle e, çekmeyi çok iyi biliyor. Mesela Mitsotakis'te yok o. Mitsotakis'in e, böyle hitabet sanatı diye bir şey yok. İngilizcesi çok iyi. Yabancı dilleri çok iyi ama e, Mitsotakis bir şirket müdürü gibi, bir şirket C E O'su gibi. Böyle bir e, durumu var. E, Tsipras e, böyle e, ki Tsipras'ın ailesi de çok zengin bir e, ailedir. E, bunun e, babası e, bu e, o eski zamanlarda e, devlet ihaleleri alan bir insandı.
E, şimdi e, karşılaştırmaya e, devam ediyorum. Ekonomik büyüme konusunda Mitsotakis bence daha istikrarlı. E, Tsipras düzensiz. İstihdam konusunda Mitsotakis daha iyi. E, Tsipras hep sosyal destek. E, hep alın üç yüz euro, beş yüz euro alın. E, A B ilişkileri konusunda Mitsotakis süper uyumlu gitmeye çalışıyor. Hiç kimseye hayır demiyor ama herkesin herkes de e, Mitsotakis'in şöyle bir şey var. Herkese okey ama <laughs> hiç kimse de herkes de e, şikayet ediyor. E, A B ilişkileri konusunda e, Tsipras e, böyle çok çok heyhüt yapmıştı. Başlangıçta çok gergindi durumlar. E, ondan sonra yani Yunanistan'ın Avrupa topluluğundan çıkması, e, Euro'dan çıkması falan konuşuluyordu. O çok kötüydü. E, Mitsotakis orta ve üst segmenti e, temsil ediyor. E, Tsipras genç ve düşük gelirli insanları e, temsil ediyor. E, bir kriz olduğu zaman e, Mitsotakis dijital bir altyapıyla gidiyor. E, Tsipras alın para, e, sosyal yardımlar adı altında. Uluslararası imajı bence e, Tsipras'ın, e, Mitsotakis'in daha kuvvetli. Yani bir yerde oturduğu zaman bir ağırlığı var. E, Tsipras e, popülist bir adam. Bana göre. Bunlar hepsi e, bana göre. E, e, biz e, Yunanistan'da iş yapan insanlar olarak e, konuşuyorum. E, bir devlet olduğunu e, Tsipras zamanında e, hissettik. E, Ali Baba'nın çiftliği gibi e, yönetiliyordu e, Tsipras zamanında. E, skandallar da oldu. E, para da çaldılar. E, hatta e, o e, yönetim o yönetim e, grubuyla bir toplantı yapma şansına nail oldum Tsiprasçıların. E, bunlar kafelerde buluşuyorlar. E, kot pantolon, <laughs> tişört. E, önemli mi? Değil. E, değil. E, ama e, ben e, o toplantıdan e, istediğim e, ciddiyeti de ne gördüm ne de e, Türk Türkiye'deki yatırımcıları temsil eden biri olarak e, karşı tarafın e, Türkiye'yi tanı, tanımadığını da anlamış oldum. Mitsotakis öyle değil. Sadece Mitsotakis'in şöyle bir problemleri var. Mitsotakis'in çevresinde Cicifyonk dediğim böyle e, siyasetçi e, gibi gözüken e, ama e, fırsatını buldu mu e, ısıran e, bir adamlar kitlesi var. E, onları temizlemesi lazım e, ve e, ortaya çıkan şeyleri de e, doğrusuyla yanlışıyla e, hakkaniyetli bir şekilde e, iyileri ve kötüleri ayırması lazım. Buna kendi ailesi de dahil. E, çünkü e, Mitsotakis ailesi çok büyük ve köklü bir aile. E, özellikle e, Girit'te. Bunlar Girit'i domine eden bir aileler. E, şimdi Avrupa e, Mitsotakis'i istiyor ama Amerika Mitsotakis'i çok istiyor mu bilmiyorum. E, sebebini de anlamıyorum. E, oyun her yerde aynı. E, Amerika için, büyük ülkeler için Türkiye'de aynı, Yunanistan'da aynı. E, oradaki e, halkı daha kolay nasıl yönetebiliriz diye bakıyorlar. E, gerekirse e, bu iki, üç, beş ülkeyi birbirlerine e, düşürüp de e, oradan bir şeyler kapmaya çalışıyorlar. Bu büyük e, ülkelerle küçük ülkelerin e, kaderi. <coughs> Yani Çipras mesela şimdi bakıyorum iki bin on beşte yapılan referandumla A B'ye kafa tuttu. Halkın çoğunluğu hayır dese de geri adım attı, <laughs> geri adım attı. Şey yaptı, referandum yaptı. Orada hayır dedi ama ondan sonra abuk sabuk bir şey oldu. Yani orada kim ne olduğunu çok fazla anlayamıyor. Bundan sonra bundan sonra eğer kayıtlar açılırsa, arşivler açılırsa ne olduğunu o zaman o zaman anlayacağız. E, Siyasi stil olarak kapatırken bunu söyleyeyim. Çipras popülist, e, halkla doğrudan ilişki kuran, e, retorik yani hitabet e, sanatını bizim İmam Hatipliler gibi değil ama hitabet sanatını e, gerçekten o e, solcuların bir e, bir tarzı vardır. E, o bunu da e, zengin iş adamlarında çok görüyorum ve biliyorum ki onlar gençliklerinde solculardı. E, Mitsotakis bir teknokrat, kurumsal, uluslararası medyada saygın gözüksün, e, figür olarak güzel gözüksün. E, çok e, fotojenik değil e, ama e, ikisinden e, birini tercih etmem gerekirse e, Mitsotakis'i bin defa tercih ederim. Çünkü hiç olmazsa karşında ciddi, ne dediğini konuşan, yalan söylemeyen, e, gerçekleri bazen olduğu gibi söylemeyen ama direkt yalan söylemeyen bir adam. Ee, Çipras'la hiç bir masada oturmak bile istemezdim, ne yalan söyleyeyim. Ee, Mitsotakis yatırım ortamında daha güçlü. Ee, sosyal politika konusunda Çipras daha güçlü. A B uyumu konusunda Mitsotakis daha güçlü. Popüler söylem konusunda Çipras daha güçlü. Ekonomi yönetimi Mitsotakis full giderim. Ee, kriz yönetimi Kriz yönetiminde ekonomik konularda Mitsotakis daha başarılı. Ee, kazalar, yangınlar falan filan. E, Mitsotakis'in daha fazla e, Daha fazla uğraştığı hissi var. Ee, yani Türkiye, Türkiye'de yaşayan bir insan bir devlet kurumunun nasıl e, olduğunu bilir, biliriz. Yani biz bir devlet ortaya çıktığı zaman işte işler e, onunla yürümezse bununla yürür, bununla yürümezse bununla yürür. Her şey de bittiği zaman asker çıkar der ki e, budur, şudur, bilmem nedir. Yunanistan'da böyle bir şey yok. E, kriz yönetimi ya kriz olmadığı için ya bu konuda krizler olmadığı için de tecrübeleri olmadığı için e, yani çok çok tecrübeli oldukları konularda dayak yedikten sonra e, tecrübe kazanıyorlar. Bu da e, bu da e, kötü çünkü e, pahalıya öğrenilmiş bir tecrübe oluyor ve e, o da ya insan hayatıyla alakalı e, ya da e, doğa doğa felaketi konusunda. Daha alert ama e, Mitsotakis zaman, yani şu anda Mitsotakis dönemi daha alert gidiyor. Daha proaktif davranıyorlar. Ee, eğer e, oy verebilseydim, ki veremiyorum, oy verebilseydim e, Mitsotakis'e verirdim. Mitsotakis'e vermeseydim onun arkasında Yunanistan'ın sorunu bu. E, bir e, muhalefet yok. E, bir de söylem oldu bu. Yani Mitsotakis diyor ki beni seçmezseniz kimi seçeceksiniz? E, muhalefet gerçekten e, bu konuda e, çok kötü. Bütün dünyada aynı şeyler oluyor. E, durum bu. Genel yaşam itibariyle Türkiye ile Yunanistan arasında e, genel genel yaşamla alakalı olarak bir e, Yunanistan'da ve Türkiye'de yaşamış biri olarak Türkiye'de biraz daha e, sürekli bir e, yani dikkatli olmak zorundasın. E, bir e, böyle şu olmasın bu olmasın. Aman Allah'a ısmarladık, kendine iyi bak, Allah korusun. Yunanistan'da Allah korusun diye bir şey yok. Kendine dikkat et dedi diye bir şey yok. Ee, bir korku yok. Yani o huzur var. Ee, korku da yok. Ee, ikisini kıyaslarsam eğer e, Türkiye'de doğmasaydım e, Yunanistan'da, yani Türkiye'de doğmak farklı bir şey. Her ne kadar e, bir yerde doğmak gerçekten çok önemli bir şey. E, bütün benliğinin o dünyanın içine giriyor doğduğun yer. E, onu da önleyemiyorsun. Yani ben e, dün e, bu e, Fatih Bey e, e, ve boş koltuk e, olayıyla alakalı e, bazı videolar seyrettim. E, E, bazı gazeteciler yurt dışından e, yayın yapıyor. Hissediyorsun adamlar e, dışarıda sanki herkes diyor ki ya sen dışarıdan konuşuyorsun da ne oluyor? E, değil. E, herkes Türkiye'yi özlüyor. E, Türkiye herkesin içinde. Adam dışarıda olsa bile. Durum bu. E, <laughs> rahat gelebilmek, rahat gidebilmek adına e, zaman e, olarak e, videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.